Merhaba sevgili öğrenciler, dersimize hoş geldiniz. Bugün onuncu sınıf Almanca dersinin ikinci ünitesi olan Besondere Tage yani Özel Günler adlı üniteyi işleyeceğiz. İkinci ünite diyorum çünkü müfredatta bu şekilde yer almakta. Fakat bu içeriği kitabınızın altıncı ünitesinde görebilirsiniz. Evet, neler öğreneceğiz? Kısaca bunlara bir göz atalım. Die Jahreszeiten und Monaten, mevsimler ve aylar. Die Ordinalzahlen, sıra sayılar. Feste und Feiertage, bayramlar ve kutlamalar. Bu konular üzerinde bu derste duracağız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak mevsimlerle aylarla başlayacağız. Die Jahreszeiten, mevsimler demek. Das Jahr hat vier Jahreszeiten. Das Jahr yıl demek. Yılda dört mevsim vardır. Jede Jahreszeit dauert etwa drei Monate. Her mevsim yaklaşık üç ay sürer. Dauern demek sürmek manasına gelmekte. Der Frühling ilkbahar, der Sommer yaz, der Herbst sonbahar, der Winter kış. Görmüş olduğunuz gibi yaz ve kış mevsimi neredeyse İngilizce ile aynı şekilde. Die Monaten aylar demek. Der Januar Ocak, der Februar Şubat, der März Mart, der April Nisan, der Mai Mayıs, der Juni Haziran, der Juli Temmuz, der August Ağustos, der September Eylül, der Oktober Ekim, der November Kasım, der Dezember Aralık. Görmüş olduğunuz gibi bütün aylarımızın artikelleri der ile başlamakta. Eğer ki İngilizce ayları biliyorsanız Almanca ayları ezberlemekte hiç zorlanmayacaksınız. Çünkü birkaç harf dışında neredeyse aynılar. Der Frühling ilkbahar demek. Peki hangi aylar mevcut? Bakalım. März, April und Mai. Yani Mart, Nisan ve Mayıs ayları ilkbahardadır. Der Schnee schmilzt, kar erir. Schmelzen fiili erimek manasına gelmekte. Im Frühling blühen überall die Blumen. İlkbaharda her yerde çiçekler açar. Frühling ilkbahar demiştik. Im Frühling dersek ilkbaharda, d da getiriyoruz bu im ile birlikte. Blühen açmak demek, çiçek açması anlamına gelmekte. Das Wetter wird wieder warm. Hava yeniden ısınır. Das Wetter hava demek. Alles ist grün. Her şey yeşildir.
Der Sommer yaz. Hangi aylar var? Juni, Juli und August. Yani Haziran, Temmuz ve Ağustos ayları. Das Wetter ist heiß, hava sıcaktır. Wir machen im Sommer Urlaub. Urlaub tatil demek, machen yapmak, Urlaub machen tatil yapmak manasına gelmekte. Die Schüler haben Sommerferien. Öğrencilerin yaz tatili vardır. Sommerferien yaz tatili demek. Die Tage sind lang. Günler uzundur. Der Herbst, sonbahar. Hangi aylar var sonbaharda hemen bakalım. September, Oktober und November. Yani Eylül, Ekim ve Kasım ayları. Es wird wieder kalt. Hava yeniden soğur. Kalt, soğuk demek. Die Blätter verändern ihre Farbe. Yapraklar rengini değiştirir. Verändern demek değişmek, değiştirmek manasına gelmekte. Die Blätter fallen von den Bäumen. Yapraklar ağaçlardan dökülür. Das Wetter ist kühl und es regnet oft. Regnen yağmur yağması demek. Kühl ise serin manasına gelmekte. Der Winter kış. Hangi aylar var kış mevsiminde? Hemen bakalım. Dezember Aralık, Januar Ocak ve Februar yani Şubat ayları. Es ist sehr kalt und es schneit. Hava çok soğuktur ve kar yağar. Schneien fiili kar yağması demek. Wir bauen den Schneemann. Kardan adam yaparız. Bauen yapmak, inşa etmek anlamına gelmekte. Wir fahren im Winter Ski. Kışın ne yaparız? Kayak yaparız. Skifahren, kayak yapmak demek. Die Tage sind kurz. Günler kısadır. Eğer ki şu mevsiminde ya da şu ayda gibi zaman içeren ifadeler kullanmak istersek aylar ve mevsimlerin önüne in dem ya da bunun kısaca olan hali im edatını getiriyoruz. Örneğin Wir fahren im Januar nach Deutschland. Ocak'ta Almanya'ya gidiyoruz. Wir fahren, biz gidiyoruz, nach Deutschland, Almanya'ya, im Januar, Ocak'ta. Januar, Ocak demekti. Im Januar derseniz Ocak'ta yani Ocak ayında demiş olursunuz. Es schneit im Winter. Winter kış demekti. Im Winter kış mevsiminde. D'yi daha katıyor ya da kışın şeklinde de çevirebiliriz bunu. Es schneit, kar yağar. Kış mevsiminde kar yağar.
Ich bin im Sommer geboren. Sommer yaz demekti. Im Sommer yazın, yani yaz mevsiminde. Yaz mevsiminde doğdum diyoruz. Geldik havanın nasıl olduğu sorusuna. Wie ist das Wetter demek, hava nasıl demek. Es ist kalt, hava soğuktur. Es ist kühl, hava serindir. Es ist warm, hava ılıktır. Es ist heiß, hava sıcaktır. Es schneit, kar yağıyor. Es ist windig, hava rüzgarlı. Es regnet, yağmur yağıyor. Es ist sonnig, hava güneşli. Evet, bu soruya aşağıdaki şekillerde çeşitli çeşitli cevaplar verebilirsiniz. Geldik die Ordinalzahlen yani sıra sayıları konusuna. bir ve on dokuz arasındaki sayılara birinci, ikinci, beşinci, on beşinci gibi anlamlar vermek istiyorsak sayılarımıza T eki ekliyoruz. Örneğin zwei iki demekti, zweite ikinci demek. Fakat bazı rakamlarımızda bir, üç, yedi ve sekiz rakamlarımızda bir takım değişiklikler söz konusu. Mesela bir eins demekti. Einste yerine erste oluyor. Ya da dreite yerine dritte oluyor. Hatırlarsanız yedi sieben demekti. Siebente yerine siebte oluyor. N takısı düşmüş. Achte'de ise yani sekizde ise acht demekti sekiz. Sonuna iki tane T geliyor. O yüzden birisini koymuyoruz, birisini düşürüyoruz. Tek T ile devam ediyoruz. Achte sekizinci, zwölfte on ikinci, siebzehnte on yedinci şeklinde on dokuza kadar olan rakamlarda bu şekilde ıncı, üncü diyoruz. yirmiden sonraki rakamlarda ise S T E eki getiriyoruz. Örneğin zwanzig yirmi demekti, zwanzigste yirminci. Einundzwanzig yirmi bir demekti, einundzwanzigste yirmi birinci. Zweiundzwanzig yirmi iki demekti, zweiundzwanzigste yirmi ikinci manalarına gelmekte. Dreißig, dreißigste, einunddreißigste şeklinde ne yapıyor? Listemiz devam ediyor. Gelelim yüz ve bininci kalıplarına. Hundert yüz demekti. Hundertste yüzüncü, tausend bin demekti. Tausendste bininci manalarına gelmekte. Eğer ki sıra sayısını bir ismin önüne getirirsek bunu sıfat yapmış oluruz ve kullanımı şu şekilde. Biliyorsunuz her ismin bir adet artikeli mevcuttur. Ne yapmış oluyoruz? Bu artikelle ismin arasına sıra sayısını ekliyoruz.
Örneğin der Monat ay demek, der erste Monat birinci ay manasına gelmekte. Der erste Monat ist Januar. İlk ay Ocak'tır. Der Brief mektup, der zweite Brief ikinci mektup. Der zweite Brief kam am Nachmittag. İkinci mektup öğleden sonra geldi demiş olduk. Bir de Almanlar tarih söylerken bizim Türkçe'de olduğu gibi on bir Haziran, yirmi Kasım, beş Aralık şeklinde söylemiyorlar. Peki nasıl söylüyorlar? on birinci Haziran, beşinci Aralık, yirminci Kasım şeklinde söylüyorlar. Yani bu noktada neye ihtiyacımız var tarih söylerken? Sıra sayısına ihtiyacımız var. Örneğin der Juni Haziran demek, der elfte Juni on birinci Haziran manasına gelmekte. Tabii bunu Türkçe'ye çevirecek olursak on bir Haziran şeklinde çeviriyoruz. Heute ist der elfte Juni. Bugün Haziran'ın on biri ya da bugün on birinci Haziran şeklinde çevirebiliriz. Der erste Fahrer, birinci sürücü. Der zweite Fahrer, ikinci sürücü. Der dritte Fahrer, üçüncü sürücü manalarına gelmekte. Ne yaptık? Artikelle ismin arasına sıra sayımızı getirdik ve bir sıfat oluşturduk. Eğer ki sıra sayıları ile belirli bir tarihte anlamı vermek istiyorsak önüne an dem ya da kısaca am edatı getiriyoruz. Bu edattan sonra sıra sayısının sonuna da bir adet n harfi ekliyoruz. Örneğin der siebzehnte Januar on yedinci Ocak demekti. Biraz önce gördük bunları söylemeyi. Şimdi ise on yedi Ocak'ta demek istiyorum. Yani deyda manası katacağım an edatıyla birlikte. O zaman ne yapıyorum? Ich fahre am siebzehnten Januar nach Berlin. An dem edatı getirdim ve sonuna da ne koydum? Bir adet n koydum. Eğer ki siebzehnte Januar derseniz on yedi Ocak olur. Am siebzehnten Januar derseniz on yedi Ocak'ta demiş olursunuz. Aradaki farkımız bu. Der fünfundzwanzigste November, yirmi beş Kasım. Ich arbeite am fünfundzwanzigsten November. yirmi beş Kasım'da çalışıyorum. yirmi beş Kasım'da, yani am ve sonundaki n ile beraber şurası komplece ne anlamına geliyor? yirmi beş Kasım'da anlamına geliyor. Bir adet n'yi getiriyoruz. Lütfen bunu unutmayalım. Der zehnte September, on Eylül. Die Schulen beginnen am zehnten September. Okullar on Eylül'de başlıyor demiş olduk. Eğer ki dediğim gibi belirli bir tarihte bir şey yaptığınızı söylemek isterseniz kesinlikle bu edatı getiriyoruz ve sıra sayımıza da bu edattan ötürü bir adet n takısı getirmek zorundayız.
Wann hast du Geburtstag? Doğum günün ne zaman? Mein Geburtstag ist am elften Dezember. on birinci Aralık'ta, yani on bir Aralık'ta. Deyda manası kattım. Ne ile beraber? An dem edatıyla beraber deyda manası katıyoruz. Fakat bunu katarken ne yapıyoruz? Sıra sayımıza bir adet N takısı ekliyoruz. Eğer ki der elfte Dezember deseydim on bir Aralık olurdu. Am elften Dezember dediğim için on bir Aralık'ta olmuş oldu. Eğer ki sıra sayısını tek başına kullanırsak isim haline dönüşür ve isim olduğu için de büyük yazılır. Örneğin der erste birinci demek. Ich bin der Erste in der Klasse. Sınıfta birinciyim demiş oldum. Ne yaptım? Burada sıfat değil isim olarak kullandım. İsim olarak kullandığım için de baş harfini büyük yazdım. Der vierte, dördüncü. Der Mannschaft ist nun der vierte im Bunde. Der Mannschaft, takım, şu anda ligde dördüncü diyor. Der vierte. Der erste, birinci. Der zweite, ikinci. Der dritte, üçüncü. Der vierte, dördüncü manalarına gelmekte. Görüyorsunuz, yaptığımız tek şey başına der getirip ardından da baş harflerini büyük yazmak. Bu şekilde isim yapmış oluyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü gibi. Geldik Feste und Feiertage, yani bayramlar ve kutlamalar. İlk olarak güzel ülkemizin bayramlarına bir bakalım. Tag der Nationalen Souveränität und des Kindes. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, yani yirmi üç Nisan. Tag der Jugend, des Sports und des Gedenkens an Atatürk. Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı, yani on dokuz Mayıs. Tag der Türkischen Republik, Cumhuriyet Bayramı, yirmi dokuz Ekim. Tag des Sieges, Zafer Bayramı, otuz Ağustos. fünfzehnter Juli, Tag der Demokratie und Nationalen Einheit, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Ve bu sarıyla görmüş olduklarınız da bizim dini bayramlarımız. Das Ramadanfest, Ramazan Bayramı, Das Opferfest, Kurban Bayramı manalarına gelmekte.
Gelelim Almanların bayramlarına. Tabii ki burada gördüğümüzden çok daha fazla var. Fakat kitapta yer alanları buraya ekledim. Das Ostern, Paskalya, das Weihnachten, Noel manalarına gelmekte. Bu ikisi Hristiyanlar için özel günler, özel bayramlar. O yüzden sarıyla gösterdim. Das Oktoberfest, Ekim Festivali ya da bunu bira festivali şeklinde de karşılaşabilirsiniz. Tag der Deutschen Einheit, Alman Birliği Günü üç Ekim'de. Şimdi geldik bütün dünyada ortaklaşa kutlanan bayramlara. Der Muttertag, Anneler Günü ne zamanmış? Am zweiten Sonntag im Mai. Mayıs ayının ikinci pazar günüymüş. Der Vatertag, Babalar Günü, am dritten Sonntag im Juni. Babalar Günü de Haziran ayının üçüncü pazar gününde kutlanmakta. Das Neujahr, yılbaşı ne zaman kutlanıyor? Erster Januar, yani bir Ocak'ta. Der Silvesterabend, yani yılbaşı gecesi demek. Bunu ne zaman kutluyoruz? einunddreißigster Dezember, yani otuz bir Aralık'ta. Der Valentinstag, Sevgililer Günü ve hepimizin kutladığı Der Geburtstag, doğum günü kalıbı. Şimdi burada kullanacağımız bazı kalıplar var. Ne zaman olduğunu soracağız. Wann ist Tag des Sieges? Zafer Bayramı ne zamandır diye soruyorum. Wann ne zaman demek. Wann ist diyorsunuz, ardından bayramı değiştirebilirsiniz. Yani şu an Tag des Sieges diye sormuşuz, Zafer Bayramı diye sormuşuz. Değiştirirsiniz, Anneler Günü olur. Anneler Günü olmaz, on beş Temmuz olur gibi. Burayı değiştirebilirsiniz. Cevap verirken benim öznem kim? Tag des Sieges, yani Zafer Bayramı, onunla başlıyorum. Tag des Sieges, Zafer Bayramı ist am dreißigsten August diyorum. Ne demiş oldum? Zafer Bayramı otuz Ağustos'tadır. Ne demiştim? Belirli bir tarihten bahsederken am edatını kullanıyoruz demiştim. Ve sıra sayımızın sonuna da bir adet N harfi eklemeyi unutmuyoruz. Wann ist Muttertag? Anneler Günü ne zamandır? Wann ne zaman? Gördüğünüz gibi sadece bayramları değiştiriyoruz. Anneler Günü ne zamandır? Neyle başlayacağım cevabıma? Tabii ki de Anneler Günü'yle başlayacağım. Muttertag ist am neunten Mai. Anneler Günü dokuz Mayıs'tadır. Gördüğünüz gibi bir belirli tarih verirken am edatını kullanıyorum ve sıra sayımın sonuna bir adet ne ekliyorum? N harfi ekliyorum. Ya da gün söyleyebilirdim.
Muttertag ist am zweiten Sonntag im Mai. Anneler Günü Mayıs ayının ikinci pazar günüdür. Sonntag pazar demekti. Zweite Sonntag derseniz ikinci pazar olur. Ama ikinci pazar gününde diyeceğim için, yani D manası katacağım için am edatını kullandım ve am edatından dolayı da N harfi ekledik. İkinci pazar günü demiş oldum. Ne zaman? Im Mai. Mayıs ayında. Wie viele Tage dauert das Ramadanfest? Ramazan bayramı kaç gün sürer? Dauern demek sürmek manasına gelmekte. Wie viele Tage kaç gün demek? Cevap verelim. Öznem kim? Ramazan bayramı, yani das Ramadanfest dauert drei Tage. Ramazan bayramı üç gün sürer diyorum. Evet, şimdi gelelim. Baştan beri hep mevsimler konusunda da olsun, sıra sayılarda da olsun hep zaman belirten bazı edatlardan bahsettik. Zaman içeren zamansal edatlardan. Bunlar neler? Üç tane edattan bahsedeceğim. An dem edatı var. Yani kısaca am şeklinde gördük. Bunu günlerden önce kullanıyoruz. Örneğin am Montag, pazartesi günü. Ya da daha demin yaptığımız gibi araya bir adet sıra sayısı ekleyip de am ersten Montag, birinci pazartesi günü gibi kalıplarda yapabilmekteyiz. Belirli bir tarihten önce gene am edatı kullanıyoruz. Am fünften August, beş Ağustos'ta demiş oldum. Deyda manası katıyorum bu edatla beraber. Im edatı var ya da uzun haliyle in dem şeklinde. Bunu ise mevsimlerden önce kullanıyoruz. Örneğin im Herbst, sonbaharda ya da işte im Winter, kışın şeklinde deyda manası katıyoruz gene aynı şekilde. Ya da aylardan önce kullanabiliriz. Im Juli, Temmuz'da şeklinde. Bir de um edatımız var. Bunu da saatlerden önce kullanıyoruz. Aynı İngilizce'deki at'e benzetebilirsiniz. At seven o'clock derler mesela saat yedi derken. Biz de um'u kullanıyoruz. Um acht Uhr, saat sekizde demiş oldum. Unutmayalım bu kalıpları lütfen. Geldik doğum günün ne zaman kalıbına. Wann hast du Geburtstag? Doğum günün ne zaman demek. Bunu söylerken iki tane tarzımız var. Bunlardan birisi şu. Ich habe diyorsunuz. Ardından am edatı getirip günü ve ayı söylüyorsunuz. Ve son olarak da Geburtstag yani doğum günü kelimesini sona ekliyoruz. Örneğimize bakalım. Ich habe am siebenundzwanzigsten Juli Geburtstag.
Doğum günüm yirmi yedi Temmuz'da demiş oldum. Ne yaptım? Am edatı getirdim. yirmi yedinci Temmuz dedim. Ama edattan ötürü bir adet N takısı ekledim. Ya da şu şekilde de cevaplayabilirsiniz. Mein Geburtstag deyip ist, tabi fiili unutmayalım. Ardından ne diyeceksiniz? Am edatı kullanıp gene gün ve ayı getirebilirsiniz. Örneğin, mein Geburtstag ist am elften Oktober. Benim doğum günüm olmak am elften Oktober, on bir Ekim'de. Yani doğum günüm on bir Ekim'dedir demiş oluyorum. Aşağıdaki örneklere bakalım. Wann haben Sie Geburtstag? Doğum günleri ne zaman? Şu şekilde yapacağız. Örneğimize bakalım. Nina, Nina'nın doğum günü ne zamanmış? beşinci ayın on dördünde. Yani Mayıs'ın on dördü. Nina hat am vierten Mai Geburtstag. Nina'nın on dördüncü Mayıs'ta doğum günü var. Yani Nina'nın doğum günü on dört Mayıs'tadır diyoruz. Can, Can'ın doğum günü ne zaman? on birinci ayın dokuzu yani Kasım'ın dokuzunda. Ne diyeceğim o halde? Can hat diyorum. Am neunten November Geburtstag. Can'ın doğum günü dokuz Kasım'dadır demiş oldum. Elif, Elif'in doğum günü ne zaman? üçüncü ayın üçü yani Mart ayının üçü, üç Mart. Ne diyeceğim? Elif hat am dritten März Geburtstag. Elif'in doğum günü üç Mart'ta demiş oldum. Bu ünite içerisinde bir de wollen fiilinden bahsedeceğiz. Wollen istemek demek, bir isteğimizi, bir arzumuzu belirtirken wollen fiilini kullanıyoruz. Ve cümle içerisinde dahil olması şu şekilde oluyor. Öznemizi getiriyoruz. Ardından ne yapıyoruz? Wollen fiilini getiriyoruz. Sonra da nesne getiriyoruz. Örneğin, ich will eine Halskette. Ben istiyorum bir tane kolye derken. Fakat isterseniz bir tane fiil de ekleyebilirsiniz. Eğer fiil eklerseniz, wollen fiilin yanında başka bir fiil eklerseniz bunu sona nasıl halde, çekimsiz halde atıyoruz. Örneğin, ich will eine Halskette kaufen. Ne yaptım? Bir kolye satın almak istiyorum dedim. Yani satın almak fiilini kullandım. O yüzden onu cümlemin sonuna çekimsiz halde getiriyorum. Zaten ben burada will fiilini çekimliyorum hali hazırda. O yüzden başka bir fiil çekimlememe gerek yok. Devam edelim. Ich will eine Torte mit Schokolade essen. Ne yaptım? Essen fiilini kullandım. Yemek yemek, değil mi? Essen ve wollen fiili var. İstiyorum. Ich will eine Torte mit Schokolade essen. Çikolatalı pasta yemek istiyorum şeklinde cümle kurdum. Örneğimize bakalım.
Was willst du zum Geburtstag? Was ne demekti? Willst istiyorsun, du sen, zum Geburtstag doğum günün için demek. Doğum günün için ne istiyorsun diye sordu. Lass mich nachdenken. Bir düşüneyim diye cevap verdi. Ne diyecek? Ich will ein Parfüm. Bir tane parfüm istiyorum. Ne yapacaksınız? Bir şey istiyorum derken ich will diyorsunuz. Ardından istediğiniz şeyi buraya dahil ediyorsunuz. Ich will ein Parfüm. Bir parfüm istiyorum. Ich will ein Auto. Bir araba istiyorum şeklinde. İngilizce'deki want'a benzetebilirsiniz bu will fiilini. Yani wollen fiilini. Geçelim. Ich will nur schlafen. Ich, ben, will, istiyorum, nur, sadece, schlafen, uyumak. Sadece uyumak istiyorum. Gördüğünüz gibi burada bir adet bebeğimiz var. Ağlıyor ve annesini uyutmuyor. Onun da dileği, değil mi? Dileğimizi bu şekilde e, söylüyoruz, ifade ediyoruz. Ich will nur schlafen. Sadece uyumak istiyorum. Geldik yılları söylemeye. Yılları nasıl okuyacağız? Hemen bunlara bir göz atalım. Almanca'da yıllar söylenirken iki şekilde yapılmakta. Eğer ki söyleyeceğimiz yılımız iki binden önce ise yılımızı ikili ikili okuyoruz ve arasına hundert yani yüz anlamına gelen kelimemizi getiriyoruz. Örneğin bin dokuz yüz seksen beş yılını söylerken ne yapacağım? Önce on dokuzu söyleyeceğim, sonra seksen beşi ve ikisinin arasına hundert kelimesini getireceğim. Neunzehn yani on dokuz, fünfundachtzig seksen beş ve ikisinin arasına hundert ekliyorum. Ne demiş oldum? bin dokuz yüz seksen beş demiş oldum. Örneklerimize bakalım. bin dokuz yüz doksan dokuz nasıl söyleyeceğim? on dokuz doksan dokuz şeklinde ayıracağım. Neunzehn on dokuz, neunundneunzig doksan dokuz ve ikisinin arasına hundert kelimesini getiriyorum. bin dokuz yüz doksan üç derken önce on dokuzu söyleyeceğim. Neunzehn, ardından doksan üçü, dreiundneunzig ve ortalarına da hundert kelimesini getireceğim. Bunlar iki binden önceki yıllar için geçerli. iki binden sonraki yıllarda ise hundert yerine thousand kelimesini getiriyoruz. Yani bin anlamına gelen. Örneğin iki bin beş demek istiyorum. Nasıl diyeceğim? Bakalım. Önce iki diyorsunuz, ardından beşi söylüyorum.
Ve ikisinin arasına thousand'ı ekliyorum. zweitausendfünf şeklinde. Evet, bunlar da bizim yıllarımızdı. Normal günleri söylerken ya da doğum günlerimizi söylerken bu yılları da bu kalıplarımıza dahil edebiliriz. Böylece dersimizin sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılmıştır anlattıklarım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada dersin P D F'sini de aşağıya koyacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.